Zıpkınla en kolay şekilde nasıl balık avlarız? Bu serinin ilk videosunda su altında çok uzun süre nefes tutmanın ya da çok derinlere dalmanın şart olmadığını anlatmıştım. Bu yeni videoda önemli gördüğüm başka detayları sizlerle paylaşacağım. Ben teknem olmadığı için avıma her zaman kıyıda, yani bir iki metre derinlikte başlıyorum. Balık olduğuna inandığım meraya girerken gürültü yapmamaya oldukça özen gösteriyorum. Çünkü gürültü yaparak girdiğimiz merada avcı balık varsa kaçacak ve aynı zamanda küçük balıklar bize daha tedirgin yaklaşacaktır. Bu durumlar çoğu zaman balık vuramadan sudan çıkmamıza neden olur. Ben avıma her zamanki gibi güzelce gizlenerek başlıyorum. İlk agoşonda mırmırlar geliyor. İkinci agoşonda ise ispendekler görüyorum. Bir sonrakinde ise kefal sürüsü geçiyor. Hiçbirine atış yapmıyorum. Üçüncü agoşondayım. Boyumu dahi aşmayan derinlikte sessiz ve sakince bekliyorum. Sol tarafımdan güzel bir açıdan minekop geliyor. Balığı rahat bir şekilde avlıyorum. Eğer ilk dalışımda gördüğüm balıklara atış yapmış olsaydım, bu üç kilogram ağırlığındaki minekopu avlamam mümkün olmayacaktı. İşte bu avın sırrı ava planlı ve gürültüsüz başlamaktı. İkinci ava geçelim. Minekopu dizgiye takmanın verdiği huzurla yer değiştiriyorum. Bu indiğim taştan daha önce birkaç balık almıştım ve bu nedenle balığı açıktan değil sol tarafımdan bekliyorum. Levrek beklediğim yönden geliyor. Başarılı atışla balığı alıyorum. Üçüncü ava geçelim. Yine yer değiştirip görüşün daha iyi olduğu bir noktada agoşona başlıyorum. Bir metre derinlikte büyük bir kayayı soluma alıyorum. Burası oldukça güzel bir pozisyon. Karagöz ve mırmırlar sakince etrafıma toplanıyor.
Kısa süre sonra levrek geliyor. Trofe balık avlamak istediğim için ilk anda atış yapmıyorum. Balık merakına yenik düşüp tekrar yaklaşınca avlıyorum. Dördüncü ava geçelim. Kıyıda yüzerken akıntılı bir burun ucunda agoşona başlıyorum. İki suyun birleştiği ve akıntıların olduğu burun uçları her zaman verimli av bölgeleridir. Derinlik yine bir iki metre. Soluma tekrar büyük bir kayayı alıp balığın yaklaşmasını bekliyorum. Güzel bir levrek daha vuruyorum. Beşinci ava geçelim. Marmara kıyılarında en kolay avlanan balıklardan birisi de kiklalar. Bu türün su altında hiçbir doğal düşmanı yok. Bu nedenle üç dört kiloya kadar büyüyebiliyorlar. Yumuşak eti bol unla kızartıldığında muazzam lezzetli oluyor. Lezzetini övmek için bu balığa Marmara orfozu diyenler de oluyor. Sırada mırmırlar var. Avlaması zevkli ve kolay olan kıyı türlerinden birisi de mırmırlar. Gürültüyle korkutmadığınızda her agoşonda kolayca size yaklaşan bir tür. Tavadaki yerini alıyor.
Tavalık bir mırmır daha avlıyorum. Günün son avına geçelim. Dalış bitmek üzereyken aniden önüme çıkan bu kikla adeta intiharı tercih ediyor. Günü mavinin verdiği huzurla bitiriyoruz. Videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.